Bakıyoruz şimdi arkadaşlar, 50 Newton'luk bir yük verilmiş. Hareketli bir makara F kuvvetiyle dengede. Diyor ki makara ağırlığı 10 Newton'dur. Buna göre F kuvvetinin büyüklüğü ne olur? F kuvvetinin büyüklüğünü bulabilmek için hemen makara ağırlığını gösteriyorum aşağıya doğru. Burası F. Şurası da F'tir. 2F eşittir 60. O zaman F eşittir 30 Newton olarak bulabiliriz. Peki ben şimdi burada bir de şunu istiyorum sizden. Bu makaranın verimi ne olur? Evet. Bu makaranın verimi ne olur? Ne dersiniz?
5 bölü 6 mı hocam?
Verimi 5 bölü 6 olur dedin. Hemen şuraya not alıyorum Muhammed. Şimdi bakın, verim için şöyle bir formül kullanabiliriz demiştik. F sürtünmenin olmadığı durum için, makara ağırlığının olmadığı durum için, F üssü de sürtünmeli ve makara ağırlıklı durumlar için. Şimdi burada makara ağırlığı olmasaydı, G makara 0 olsaydı 2F eşittir 50 olurdu. F de buradan 25 Newton çıkardı. Peki G makara 10 olduğunda biz F'i ne olarak bulduk? 30. Şimdi verimde kullanacağım için 30 değil de bunu F değil de F üssü olarak yazıyorum. O zaman verimi bulurken 25 bölü 30 diyorum. Bu da 5 bölü 6 yapmış olur. Yani böyle bir hareketli makara için, bu sistem için verimimiz 5 bölü 6'dır. Sorusu olan var mı? Peki şimdi geldim. Arkadaşlar makaraları biz sabit makara, hareketli makara diyoruz. Bir de sabit ve hareketli makaraların birleştirilmesiyle oluşturulan palangalar var. Sıra geldi palangalara. Şöyle bir palanga sistemimiz var. Palanga sistemi nedir? Dediğim gibi sabit makaralar, hareketli makaralar. Bunlar etrafında bir tane ip geçirilir ve bir makara sistemi oluştururuz. Bu makara sistemlerine palanga adı veriliyor. Mesela bu palanga sistemimizde Diyelim ki makara ağırlıkları ve sürtünmeler ihmal ediliyor. Bana buradan şunlar sorulabilir. A. İşte F kaç P'dir? B. Kuvvet kazancı ne olur bu sistemin? C. P yükünü H kadar yükseltmek için F kuvveti F ne kadar çekilmelidir? Şimdi geldik. Şuradan tabii F kuvvetini göstermiş olalım. Sistemi dengede kabul ediyoruz. İpi takip edersem şurası F'tir. Bakın ipi şuradan takip ettim. Burası F. İpi takip ediyorum. Burası da F'tir. İpi takip ettim. Burası da F'tir. En alttaki makarayı düşünürsem yukarıya doğru çeken 3 tane F var. Aşağıya doğru P var. O zaman F eşittir P bölü 3'tür. A şıkkını çözdük. Geldik B şıkkı. Şöyle de ayırmış olayım. B şıkkı kuvvet kazancı. Kuvvet kazancı P bölü F ile buluyorduk. Kuvvet kazancımız P bölü P bölü 3, ters çevirip çarparsam 3 olmuş olur. Böyle bir sistemde kuvvet kazancım 3. Şimdi kuvvetten kazancım 3 ise yoldan da aynı oranda kaybedeceğim demektir. Bu ne anlama geliyor? Ben yükü H kadar yükseltmek istiyorsam F 3H çekilmelidir. Şöyle 3H çekilmeli. Sorusu olan var mıdır? İpi takip ettik. Burada önemli özelliklerden biri, bakın şu en alttaki makarayı çekmeye çalışan ipleri tayin ediyorum. Bakın bir tane bu, bir tane bu, bir tane bu. İpi takip ettiğimde aynı ip, her noktasındaki gerilmeler aynı. En alttaki makarayı yukarı doğru 3 tane ip çekiyor. Her noktadaki gerilme aynı. Bu yüzden 3F diyorum. 3F eşittir P. Buradan da F, P bölü 3 olarak çıkmış olur.
Peki şimdi geldim. Aynı palanga sistemi. Bu sefer dedim ki her bir makaranın ağırlığı P'dir. A, tabii şuraya F de diyeyim. A, F kaç P'dir? B, P yükünü H kadar yükseltmek için F kaç H çekilmelidir? C, bu makara sisteminin verimi ne olur? Hadi bakalım cevaplarınızı bekliyorum. Evet, ne deriz? Var mı cevabımız? A şıkkını bulan var mı mesela?
2P bölü 3 buldum hocam.
2 bölü 3 buldun. Çok güzel. B şıkkı Ali Emre. Buna bir cevabın var mı?
Üsttekiyle aynı 3H buldum.
3H. Harika. Peki verim?
O da %50.
%50 dedin. Tamam. Bakarız hemen. Evet. Çözüm oluşturalım. Şimdi bu soruyu çözebilmek için önce ipi takip ediyorum. Burası F. Diyorum ki burası da F'tir. Bakıyorum şurası da F'tir. Burası da F.
En alttaki makarayı 3 tane F çekiyor. Şimdi gelelim. Hangi makaraların ağırlıkları F'i etkiler? Şimdi bu makaralara isimler versem, mesela bu X makarası olsa, bu Y makarası, bu da Z makarası. Arkadaşlar X ve Y makaraların bu sisteme, F'e daha doğrusu bir etkisi yoktur. Niye? Bu makaralar merkezlerinden tavana asılmış bakın. Yani tavandaki şu ip tarafından dengeleniyor. Peki yüke bağlı olan kim? Z makarası. Dolayısıyla ben ağırlığını alacaksam Z makarasının ağırlığını alırım. Aşağıya doğru P. O zaman 3F eşittir 2P olmuş olur. Buradan da F 2 bölü 3 P yapar. Şimdi gelelim. P yükü H kadar yükseltmek için F ne kadar çekilmeli? Arkadaşlar bunu söyleyebilmek için kuvvet kazancını hani makara ağırlığı yokmuş gibi alarak bulmam gerekiyor. Yani P bölü F'i. Eğer burada makara ağırlığı olmasaydı 3F eşittir P, F eşittir P bölü 3 oluyordu. Bunu getirip yerine yazarsam benim kuvvetten kazancım 3'tür. O zaman aynı oranda yoldan kaybedeceğim. P yükünü H kadar yükseltmek istiyorsam o zaman F'in 3H çekilmesi gerekir. F 3H çekilmelidir. Peki şimdi geldik verim. Verimi bulurken de yine şu F bölü F üstünden gideceğim. F dediğimiz şey G makara 0, F sürtünme 0 olduğu durumdu. F üssü G makara 0'dan farklı, F sürtünme 0'dan farklı olduğu durum. Tabi burada sürtünmeyi biz yine ihmal ediyoruz. Sürtünmeyle işimiz yok. Ama G makara var. Şimdi makara ağırlığı olmasaydı B şıkkında F'i P bölü 3 olarak bulduk. Makara ağırlığı olduğunda F'i 2P bölü 3 olarak bulduk. Ben buna F üssü diyorum. Şimdi verim de yerine yazarsak P bölü 3 bölü 2P bölü 3. Ters çevirip çarparsam verim 1 bölü 2 olarak çıkar. Peki 1 bölü 2 olması neyi gösterir bana? Verimin %50 olduğunu gösterir. Sorusu olan.
Hocam ben bir şey sorabilir miyim?
Dinliyorum.
Hocam X makarası var ya, onu tavana bağlayan ipin gerilmesine T ip gerilmesi deseydik onu nasıl bulabilirdik hocam?
Evet. Bunu mu? Bak şimdi buraya T desem bu T. Şuradan bir F var. Buradan bir F var. Şimdi burada iki tane ip var değil mi? Bu buradan aşağıya doğru iki F çekiyormuş gibi kabul ederdim. Başka? Bir makara ağırlığı burada. G makara. Bir makara ağırlığı da burada. Yani T nedir derse T'yi oluşturan 1, 2, 4F artı 2 tane de G makara. Peki F'i ne bulmuştuk? 2 bölü 3P bulmuştuk. 4 çarpı 2P bölü 3 artı 2 tane G makara. Her bir makaranın ağırlığı da P'di. O zaman buradan T. Şurası 8 bölü 3 artı 2P. 14 P bölü 3 olarak da çıkar. Muhammed anladık mı?
Anladım hocam, çok teşekkür ederim. Şu alttaki
Ben de sana teşekkür ederim. Heh.
hareketli makarayı hesaba katmadık yani, değil mi hocam? Orada
Tabii. Şimdi bak tavana bağlı olan kim? Tavanı bu ipi etkileyecek olan ona bağlı olan ipteki makara.
doğru ve bağlı olan. Evet hocam.
Aynen. Mesela biraz önce de F ile P arasındaki ilişkiyi kurarken de X ve Y makaralarını almadık. Çünkü bunlar tavana bağlı. Yüke bağlı değil.
Anladım hocam, sağ olun.
Sen de sağ ol. Yani senin sayende yine bir soru ürettik. Onun da karşılığını bulmuş olduk. Şimdi şu kırmızıyla yazılı yeri hızlıca bir okuyalım.
Şöyle diyeyim. Makara ağırlığı yükün hareket miktarını etkilemez. Makara ağırlığı yükün hareket miktarını etkilemez. Bunu da şöyle bir hatırlatmış olalım. Devam ediyorum. Burada şöyle bir örneğim var. Yine bir palanga. Şuradan F kuvvetiyle çekiliyor. Diyorum ki A, F kaç P'dir? B, kuvvet kazancı nedir? C, P yükünü H kadar yükseltmek için F kaç H çekilmelidir? Hadi bakalım.
A'yı P bölü 5 buldum hocam.
Ramazan hemen not alıyorum. A'yı P bölü 5 buldum. Şuraya yazayım. A P bölü 5. O zaman B ne olur?
B ve C'yi 5 buldum.
Harika. B ve C de 5 olmuş olur dedin. Tamamdır. Bakarız hemen. İpi takip edeceksiniz. Her noktadaki gerilmeler aynı. Makara ağırlığımız da yok. Evet, şöyle yapabiliriz bakın. Burası F. Takip ediyorum şimdi. Burası da F. Geldim. Burası da F. Burası F. Burası F. Şöyle bir mantık kurabilirim bakın. Bu sistemi yukarı doğru çekmeye çalışan 1, 2, 3, 4, 5 tane F var.
Peki aşağıya doğru çekmeye çalışan P var. O zaman F P bölü 5'tir. Geldim B şıkkına. B şıkkında kuvvet kazancı. Kuvvet kazancı yük bölü kuvvetti. Yükümüz P, kuvvetimiz P bölü 5. Ters çevirip çarparsam 5 olmuş olur. Kuvvet kazancımız 5. Peki P yükünü H kadar yükseltmek istiyorsam F'i ne kadar çekmem gerekiyor? Arkadaşlar 5 katlık bir kazanç olduğuna göre yoldan 5 katlık bir kayıp olacak. Dolayısıyla ben F'i 5H kadar çekmem gerekir. Bunu H kadar yükseltmek için bu 5H çekilmelidir. Evet, Ramazan söylediğin sonuçlar doğru olmuş oldu. Peki devam edelim. Hadi şimdi buna bakalım. F ile dengeleniyor. A şıkkı F kaç P'dir? B şıkkı bu makara sisteminin verimi ne olur? Yine C'yi de söylemiş olalım. C, P yükünü H kadar yükseltmek için F kaç H çekilmelidir? Evet, var mı cevabımız?
Hocam A şıkkını 2 bölü 5P buldum.
A şıkkı 2 bölü 5P buldun. Hemen buraya not alıyorum. 2P bölü 5. Evet, B şıkkı ve C şıkkı.
B şıkkı %50, C şıkkı da 5H. Böyle buldum.
Tamam. Not aldım. Bakarız şimdi. Peki çözüm oluşturalım. Şimdi burası F. İpi takip ediyorum. Burası da F. İpi takip ettim. Burası F. İpi takip ettim. Burası F. Burası da F. Bu sistemin yukarı 5F çekiyor. Peki şimdi gelelim. Her bir makaranın ağırlığı P'dir demiş. Peki hangi makaralar bu F'i etkiler? Bakın şimdi şu makaranın ağırlığını buradan göstersem, bu makaranın ağırlığını buradan göstersem. P, P. Dikkat edersem şu alttaki iki makara direkt yüke bağlı. Dolayısıyla bu makara ağırlıkları F'i etkiler. Ama şu makara, şu sarıyla taradığım iki tane makara. Bunların F'e bir etkisi yoktur. Çünkü bu makaralar merkezlerinden tavana bağlanmış. O zaman 5F eşittir. Ne kadar yüküm var? 1P yüküm, 2 de makaram var. O zaman 3P'lik yükümüz var. F buradan 3P bölü 5 olarak çıkar. Ahmet, A şıkkını anladın mı?
Anladım hocam.
Tamam. P'lerden birini göz ardı etmişsin. Şimdi gelelim verim. Verim için şunu söylüyordum. F bölü F üssü. F, G makarayı 0, sürtünmeyi 0 kabul ediyorum. F üssü G makara sıfırdan farklı, F sürtünme sıfırdan farklı. Yine burada sürtünmeler ihmal ediliyor ama makara var. Yani şununla işim yok. Makara ağırlıklarıyla gideceğim. Makara ağırlığı olmasaydı benim F'im burada P bölü 5 olurdu.
Peki makara ağırlığı olduğunda biz bunu ne olarak bulduk? 3P bölü 5 olarak bulduk. O zaman verim P bölü 5 bölü 3P bölü 5 olmuş olur. Ters çevirip çarparsak bu da 1 bölü 3 olarak çıkmış olur. Verimim 1 bölü 3. Şimdi gelelim C şıkkı. C şıkkında arkadaşlar çekilme miktarı bulunurken demiştim ki makara ağırlığını 0 kabul ederek kuvvet kazancını bulurum. Eğer makara ağırlığı 0 olursa demiştik ki F P bölü 5 olacak. Kuvvet kazancımız 5 olur. O zaman yoldan kayıp da 5 olmalı. F kuvveti 5H çekilmelidir. Evet. Kafamıza takılan, sormak istediğimiz bir şey var mı? Tamamdır arkadaşlar. Bugünü tamamlıyoruz. Evet, bitirmiş olalım bugünü. Şimdi bir dahaki ders için yardımcı kitaplarınızda arkadaşlar eğik düzleme kadar çözmenizi istiyorum. Makaralarla ilgili soruları eğik düzleme kadar çözelim. Gelecek dersimizde bir iki tane daha soru bakıp eğik düzlem ve diğer basit makinalarla devam edeceğiz. Esma Nur, bana yoklamayı da söylersen sevinebilirim. Sevinebilirim değil, sevinirim.
Hocam ilk derste 4 kişi.